Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sade Survival'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Neden Game Mode'dasın diye soracak olursanız ve Testür Pack'in de gittiğinden anlaştığınız üzere save'i kaybettim. Neden, nasıl kaybettim? Niye kaybettim? Şöyle açıklayayım hemen kendimi. Bilgisayarda yapmamam gereken bir şey yaptım galiba ve bilgisayardaki her şey silindi. Zar zor birkaç bir şey kurtarabildim. Ama Minecraft kurtaramadım maalesef. Sadece mod paketini kurtarabildim. O yüzden sade survival çekiyorum. Modlu survival çekmem biraz daha uzun sürecektir onu çekmeye başlamam. Hemen şöyle yapalım. Nasıl yapacağız? Kaldığımız yerden devam edeceğiz tabii ki. Farklı bir seed, farklı bir ortam, farklı yerde. Şu şekilde elimde önceki bölümde ait olan malzemelerim duruyor şu an. Fotoğrafını aldım, telefondan bakacağım. Şöyle hemen bir adet yatağımızı, fırınımızı, sandığımızı ve diğeri neydi? Craft masası, doğru, çalışma masası. Çalışma masasını alalım. Aynı şekilde yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Farklılık olabilir, kusuruma bakmayın. Sıçrayınca kasıyor bak. Çalışma masası, fırın, şuraya yatak, şuraya çıktı sandığımız. Aynı bu şekildeydi. Şunları silebiliriz. Bir saniye, şunları silelim. Şimdi buraya koymamız gerekenler 12 adet bal kabağımız varmış. Şundan 12 adet bal kabağı. Kütük mi diye geçiyor aynen. 3 stack bundan ve 8 tane varmış. Sırayla bakıyorum. 5 adet bakır külçesi. Aynen. Bir de diorit mi vardı bakalım. Diorit mi şu? Diorit değil. Ne acaba? Aa, düz taş. Düz taş diyelim hadi. Ya da demesek mi? Ne diyelim ona? Onu atalım. Şimdi aynı şekilde sıralayacağım bu arada, hiçbir farklılık olmaması açısından. Şurada 2 adet bal kabağımız duracak. Şurası şey. Aynen. Odunlarımız şuraya. Burası boş. Bu diğer bölümde bu arada burayı dolduracağım. Ne olduğuna bakacağım videoda ayrıntılı bir şekilde. Şu an bölüm yetiştirebilmek için hızlıca kabataslak alacağım her şeyi. Sonra 5 adet tüyümüz varmış.
5 adet tüyümüz. 2 adet çürük etimiz. Bir de onun adı ne? Çok güzel soru. Nerede? Şu kırmızı bir madde, bu değil. Bu değil. Kırmızı bir blok. Nerede kazmıştık? Kırmızı değil. Burada var mı? Burada Shulker Box. Şu mu? Granit mi? Aynen 10 adet granit. Şöyle alalım. O ne ya? Onu da bilmiyorum. İp değil. Neydi o? Örümcek ağı. Ama değil. Bunu kırdığımız zaman çıkan şeyin adı neydi ya? Şurada bir ip. Tamam. Bundan 5 adet diorit. Şundan 1 adet. Buğdaydan 1 adet. Ve soyulmuş kütükten 1 adet. Şöyle aynı şekilde sıralayalım şuraya. Bu şekilde. Şurada 19 tane bilmediğim bir şey var. 5 tane iplik, bir tane diorit, bir tane buğday ve bir tane soyulmuş kütük. Sonra örümcek gözü bir adet. Onun adını bilmiyorum da çakıla benziyor aynen. 3 tane çakıl. Alamadım hepsini. Şuraya koy. Şu şekilde çakıl ve örümcek gözü. 2 adet ok. Kum 1 adet. Kullanılmış çapa. İzninizle tüm bir çapa alıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. 55 tane meşe fidanı. Şöyle 55 adet ve 7 tane tohum. Gerçekten şu Game mode'dan çıksam da bir an önce hallettim şu işleri. Şurada. Bu buraya, bu buraya. Sonra ne var? Tabii ki de taşımız var arkadaşlar. Bir stack, iki stack, 3 stack alalım. Şu şekilde yapmışız. Bu şekilde doldurmuşum. Burada 35 tane kalacak şekilde.
Aynı bu şekilde sandığımızın içi. Tabi şurada bir adet, şurada bir iki adet. İki adet boşluğumuz var aynen. Şimdi sıra şeye geldi. Envanterimize. O yüzden izninizle şuraya bir adet sandık koymak istiyorum. Envanterimizdeki eşyaları atmak için. Sonra aynı şekilde yine envantere koyacağım. Aynı şekilde devam edeceğiz. Neden bunları burada yapıyorum arkadaşlar? Herhangi bir hileye başvurmadığımı görmeniz için. Şöyle, pardon. 3 adet sandığımız varmış. 2 adet şeyimiz, altın bloğumuz var 2 adet. Ve karpuz aynı şundan kaç tane? 7 adet var. Bunları hatırlıyorsanız şeyden bulduk. Portal yıkıntısından bulduk aynen. 10 adet demir parçası. 25 adet demir külçesi. Aynen. Bir adet çalışma masası. Altın kürek var. Kütük var. Şu kütüğü alalım önce. Kaç? 3 adet. Şunu bırakalım. Enchantlı altın küreğimiz varmış arkadaşlar. Almayalım. İzninizle. Ve taş kürek alalım bir adet. Şunları şöyle atalım. Tamamdır. Sonra 64 tane şeyimiz varmış. Bir stek. Lapis lazulimiz varmış. 10 tane. Şöyle. 4 adet çürük etimiz varmış. Çürük et, 59 tane meşe odunumuz varmış. Koyun var orada. Bir adet daha. Bir adet altın baltamız var. Geçiyorum. Kitabımız varmış. Bir tane. Kitap normal. Bir tane taşımız varmış. Şu an sırasıyla ilerliyorum arkadaşlar. Satır satır. Bir adet demir baltamız varmış. Biraz kullanılmış. Kusura bakmayın. Tam alıyorum. Altın kürek varmış. Geçiyorum. Şöyle hemen dizelim şuraya.
Tamamdır. Sonra altın botumuz varmış. Onu da geçiyorum. Altınımız varmış 4 adet. Taş kazmamız var mı? Taş kazmamız varmış. Ama canı yarıdan aşağıymış. O yüzden onu da almıyorum. 22 adet bakır parçamız varmış. Bakır madenimiz varmış. Şurada ham bakır yani. 22 tane alalım. Şöyle evet. 3 adet kapımız varmış. Küreğimiz varmış. Yine yarı canı almayacağım. Barut varmış. 2 tane. Kömür. 2 adet yine. Ekmek 5 adet. 6 adet tüy. 46 adet toprak. Aynı bu şekilde. Şurada bir şey daha varmış. Şurada tam olarak. Onun ne olduğunu göremiyorum. Toprak yazısı üstüne geliyor. Aynı şekilde sadece şurada şey var. Bir şey fazla almışım. Ha, altını şurada duracak. Aynı şekilde dizeceğim arkadaşlar. Tüy bunun yanında. Şurada kürek yok pardon. Şurada kürek vardı. Sonra 3 adet sandığımız, 2 adet altın parçamız şöyle sırayla bakalım. Aynen. Burada sonra yanına sırayla dizelim. Kitabın yanında bir adet baltamız varmış, altın enşatlı ve şu şekilde. Eksik olan şurada bir botumuz varmış enşatlı. 2 adet enşatlı küreğimiz varmış. Bir adet enşatlı baltamız yok. 2 adet kazma ve küreğimizi almadık. Ve bir adet deri botum varmış arkadaşlar. Enşatlı. Ben sade alacağım. Şöyle giyeceğim. Bunu kıralım. Meşaleye gerek yok, yaparız. Şöyle hemen Game Mode Survival alalım. Hemen uyuyarak başlayalım ve kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hatırlıyorum. Küçük bir köy tavuk çiftliğimiz vardı. 7 mi 5 adet mi ne bakır bloğumuz vardı. Onlara tam olarak bakmadım. Sadece bölüme devam edebilmek için ana malzemeleri aldım ben. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onları alacağım ben tabi.
Enfekte kırık taş. Tamam bu tamam. Neyse. Şunu lan. Şuradan yapılabileceklerden hemen. Bu değil lan. Şu. Heh. Bunu yapacağız. Demirci masası var. Bir adet batık gemi haritamız vardı. Hazine haritamız vardı. Canımız sağ olsun, ona gerek yok. Hemen bir zırh yapalım. Maden ineceğimiz için. Bot yaptık. Bir adet üstümüze şey mükemmel. Ve deri botu maziye kaldırıyoruz. Şöyle giyelim. Şunları bir atalım. Şunun içine at. 2 adet kömür olmuş. Harcamaya değer mi? Bence değmez. Şunu al. Al aynı çevir. Şu kadar yeter. Meşale nerede lan? 8 adet meşalemiz oldu. Çıbık kapı dursun. Çalışma masası, tahta. Altınlarımız burada kalsın. Kitabımız burada kalsın. Dursun. Dursun. Yemeklerimizi alalım. Tarlamız da vardı. Şeker kamış tarlamız da vardı. Canımız sağ olsun. Şöyle hemen magma bloğu var. Gördünüz mü? Ben normalde burada doğmadım, onu da söyleyeyim. İleride bir doğurdum. Biraz gezdim. Buraya geldim. Yani küçük bir ada, başladığımız yerin benziyordu biraz. O yüzden burayı seçtim. Aslında bakarsanız şurası da güzelmiş de. Başladık artık. Bu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi etrafta hayvanlarımız daha çok bu sefer. Yine etrafta bir batık gemi veya şey isterdim, yakıntı isterdim.
Eski seed'imi aramaya çalışıyordum arkadaşlar. Önceki şeyde birkaç kombinasyon denedim ama olmadı. Aynısı yerine asla çıkmadı. Ne yazdığımı da hatırlıyordum bu arada. Yazmama rağmen çıkmayınca ben de bulduğum en iyi seed'e yerleştim haritaya. Bu şekilde. Yani kimisi kırmızı toprak haritası var biliyorsunuz. Her yer terakota. Kırmızı çöl vadisi gibi bir şey. Orası çıkıyordu. Yani hiçbir şekilde kasılamazdım. O yüzden ne yani? Aa, batık gemi zannettim. Bazı gemiler karaya da vurmuş oluyormuş arkadaşlar. Onu yeni öğrendim. Biraz alan keşfi yapmak istiyorum ama maalesef şey yok. Şunu elime al. Şunu buraya al. Sen gel. Kamış varmış. <clears throat> Ve şunu yazmak istiyorum arkadaşlar izninizle. Slash game rule keep inventory true. Eşyalarımı kaybetmek istemiyorum. O haritayı kaybetme mevzusundan sonra gerçekten biraz sinirim bozuldu. Hiçbir şey kaybetmek istemiyorum ve önceki bölümde yaşadığımız şeyler için biraz kolaylık olacak evet ama eğer istemezseniz belirtirseniz ben de bunu diğer bölümde gözünüzde kaldırırım. Eskiden buralar şey oluyordu. Bozulmuş oluyordu. Şimdi burayı düzeltmişler. Yani evet, güzel bir yer. Zırhımız da var madem, hadi girelim. Hemen bir adet kazma. Sonra topladığımız şöyle şeyle taş kazma ve hemen seçenekler kontrollerden otomatik zıplamayı kapatacağım. Uçar yoksa aşağı. Yaptım değil mi? Aynen. Şuradan artık maden toplayabiliriz.
Buraya da gidilir ama ben burada kalmayı tercih ederim. Şurayı bir aydınlatalım. Ham bakırımız var. Bunun oksitlendiği zaman dönüşen mavi rengini seviyorum. Belirtmiştim zaten bir önceki bölümde. O renk çok hoşuma gidiyor benim. Sen ciddi olamazsın. Ya dostum burada vardım var o zaman. Oğlum lan demir gitti lan. Sana tüküreyim senin ben. Neyse 3 adet bir kazma şeyi çıkarttık. Yukarıda şey var. Ya donmasana be adam. Kritik atıcı gidiyorlar da. Canım gitti ya. Yukarıda su var. Yani burayı kırmak, yukarıyı kırmak biraz aptallık olur. Kömürlerimizi toplayalım. Kömür sıkıntımız var. Ve oyun sesleri açık olmadığı için arkamdan gelen herhangi bir tehlikeye karşı bir şey yapamayacağım. Yani aslında açıktı, evet. Hatta ben kapatmıştım. Şöyle %30'lu seviyelere getirsem. Ve tamamdır. Böyle iyi galiba. Oh be. Kaç bölümdür sessiz oynuyorduk. Önceki bölümde de böyle hissetmiştim. Şimdi de böyle hissediyorum. Çok rahatlatıcı bir şey gerçekten. Güzel. Şu şekilde kullanmak mantıklı. Yeterli miktarda yaptık. 8 adet taşımız dolmuş. Oo, tam istediğim gibi. Şunu hemen. Yani bize çok sıkıntı çıkartıyor da sesi çok güzel be. He, ne dersiniz? Şurada biraz demir var. Ve ben o alt demirden bir adetini izniniz olursa şu şekilde kalkan yapmak istiyorum. Evet. Onu da şu şekilde değiştirdiğimiz zaman Oo, orada daha devamı var. Bu maden güncellemesi güzelmiş ya. Gerçekten şu an demir olarak sıkıntının çoğunu giderdik. Hatta kırabilirsem tabi. Bu parıldayan yosunlar arkadaşlar, ben onları bilmiyorum ama genelde Warden'ın neydi? Dark Cage mi? Dark öyle bir şey de olduğunu biliyorum. Yani Warden'ı işaretleyebiliyorum. Eğer hatalıysam lütfen beni düzeltin. Yorumlarda bundan bahsederseniz sevinirim. Çünkü 1.19 hakkında pek bir bilgim yok. Yavaş yavaş araştırıyorum. Şu an öğrendiğim tek şey, eskiden eksi 12'lerde çıkıyorken elmas, şimdi ne kadar derine inerse o kadar çıkıyormuş. Yani madenle ilgili bir şeyler araştırdım. Madene gideceğiz diye. Su aşağı devam ediyor daha. Galiba burası da devam ediyor. Tamam. Burası bitiyor. Burası da bitiyor. Tamam. Başlangıç olarak güzel. 17 adet demirimiz oldu. Aynen şunlardan bahsediyorum. Orada tırmanabiliyor muyuz bunlara? Yok, sarmaşık gibi değil. Burada yine kırdık. Aa, şansa da bak, demir bulduk ya. Tamamdır arkadaşlar. Şurada evet. Birkaç bölüm madende geçirmeyi düşünüyorum. Kapatmama rağmen vurdu. Ya da ben beceremedim kapatmayı. Bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Demir gördüm bu arada.